Konuşmamız lazım. Ablanla konuştuklarını duydum. Mustafa'nın peşinde olduğunu biliyorum. Bulacak seni Mustafa. Öldürecek. Katil olacak. Hapse girecek. Allah'ını seviyorsan git. Benim hayatımı mahvettin, bari ona sebep olma. Pis kanın bulaşmasın ellerine. Hapislerde geçirmesin ömrünü.
Sen şimdi onun için mi bana yalvarıyorsun? Onun için mi karşımda ağlıyorsun böyle ha?
Allah aşkına git.
Senin onu sevdiğin kadar o seni sevmiyor. Başına gelenlerden sonra sana sırtını döndü. Onu aldattığını düşündüğü için peşinde. Senin için kılını kıpırdatmayan adam kendi onurunu kurtarmak için adam öldürmeye razı. İşte bu kadar bencil senin Mustafa'n.
Geber inşallah!
Artık fazla oldu! Yapma! Yapma! Bana artık kimse ne yapacağımı söylemesin yeter!
Bağırma ona. Kızma kardeşime, kızma. Ağlatma Fatmagül'ü, ağlatma. Ağlatma.
Selim beni beklemiyordu. Bu sabah birlikte geldiğimizi görünce çok şaşıracak.
Sürpriz olacak ona.
Evlilik tarihini öne almamız sizin pek hoşunuza gitmedi galiba.
Aa, nereden çıkardın bunu?
Ne bileyim, ilk duyduğunuzda pek sevinmediniz. Konuya karşı da ilgisiz görünüyorsunuz.
Hiç de değil tatlım. Aşk olsun.
Yüzünüz hiç gülmüyor. Eğer bunun sebebi Selim'le olan beraberliğimizse... şimdiden söyleyin, ileride sorun yaşamayalım.
Bilakis ben çok mutluyum. Eğer sende böyle bir intiba bıraktıysam çok üzülürüm.
Selim'e karşı öfkeli görünüyorsunuz.
Ama bunun için bir sebep yok ki. Hayır, niye böyle düşüncelere kapıldın gerçekten anlamıyorum.
Bilmiyorum, çok huzursuzum ben.
Durgunluğum yorgunluktan. Yoksa <laughs> sizin mutluluğunuz benim mutluluğum. Ama istemeden seni üzdüysem çok çok özür dilerim Meltemciğim. Meltem, ben seni çok seviyorum.
Aa.
Günaydın.
Hoş geldin.
Meltem sana sürpriz yaptı.
Çok sevindim.
Baban nerede? Yerinde mi?
Toplantı odasına gelecek, oraya geçelim biz de.
Ya bu listeler tarih olmuş. Bunları bir güncelleyelim. Toplantı odasından bekleniyorsunuz. Öğlene kadar hallederiz değil mi?
Tabii ki. Hoş geldiniz Perihan Hanım.
Hoş bulduk. Nasılsınız Belgin?
Teşekkür ederim. Günaydın.
Günaydın.
Yengecim.
Hiç vaktim yok. Hemen şunları imzalayıp gitmeliyim.
Ben buralardayım.
Kal sen de.
Münir dayıya bir selam vereyim. Etrafı teftiş edeyim.
Tamam.
Alo. Ben de senin aramanı bekliyordum.
Merhaba, Münir Bey yerinde mi?
Tuvalete gitti, gelir şimdi.
Fotoğraflarınız lazım. Senin de kocanın da vesikalık fotoğrafları lazım. İkişer tane. Kimliklerinizi de getirmeyi unutmayın.
Münir Bey.
Tamam, bizim kimliklerimiz hep yanımızda zaten.
Fatmagül'ün hissesi var mı? Eminsin değil mi? Sonra bir problem çıkmasın.
Yok canım, problem falan çıkmaz. Mandıra benim zaten. Evde Rahmi'nin üzerine, arazide Fatmagül'ün hissesi var.
İyi, o zaman araziyi bugün halledemeyeceğiz.
Tamam, halletmeyelim zaten araziyi. Mızmızlanıyor bir de, onunla uğraştırma beni ne olursun. Bir an önce bitirelim şu işi hadi.
Tamam, kızın üstüne fazla gitmeyin. Sen ya da abisi bir ara bir vekaletname alırsınız. Ya da belki kendisi razı olur. Ya işte bir şey yapacağız. Ben şimdi hemen çıkıyorum. Siz bulursunuz değil mi noteri?
Sonra sonra Bağdat bulunur Münir Bey. Sen hiç merak etme. Ben yazdım adresi.
Tamam bak geç kalmayın. Benim vaktim yok. Tamam mı? Hadi noterde buluşuruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.